Tifdruk, dilimize Almancadan geçmiş bir terimdir ve çukur baskı anlamına gelir. Dünyanın en gelişmiş endüstriyel baskı tekniğidir. Dergi yayıncılığı, tekstil ve özellikle ambalaj sektöründe kullanılır. Bu sistemde baskı düz silindir üzerinden yapılır ve boyayı alıp kağıda geçiren kısımlar çukurda kalır. Tifdruk baskı operatörü de bu sisteme göre hazırlanmış kalıpları makineye bağlayan, baskı makinesini ayarlayan, baskı işlemini gerçekleştiren ve daha sonra da makinenin temizliğini yapan kişidir. Baskı işlemleri fiziksel güç gerektirdiği için bu mesleği yapacak kişiler sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olmalıdır. Titiz çalışmak ve sorumluluklarını yerine getirmek meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. 2005-2006 eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin sertifika programlarında matbaacılık alanı ile ilgili mesleki eğitime başlanacaktır. Lise eğitimi sonrasında ilgili meslek yüksek okullarının 2 yıllık ön lisans programlarına sınavsız geçiş yapılabilir. Üniversite sınavına giren öğrenciler 4 yıllık matbaa öğretmenliği bölümünü tercih edebilir. Ayrıca özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümlere de yönelebilirler. Tifdruk baskı operatörleri baskı sürecini planlar. Malzemeleri ve makineyi baskıya hazırlar. Gerekli ayarlamaları yapar ve baskı sürecini kontrol eder. Baskı işlemi bittikten sonra makinenin periyodik temizlik ve bakım işlemlerini gerçekleştirir.
Tifdruk baskı işi diğer baskı işleri gibi çok dikkat isteyen bir iş. Çeşitli renklerden çok değişik dizaynlar elde edebildiğiniz için çok zevk veren bir iş.
Tifdruk baskı operatörleri matbaaların üretim bölümünde çalışır. Mesailerinin büyük bölümü ayakta ve makinelerin başında çalışarak geçer. Tifdruk farklı bir sistem olduğundan offset ve tipoya göre daha titiz çalışmak gerekir. Tifdruk baskı makineleri operatörleri çoğunlukla ambalaj sektörü ve değerli kağıt baskısı alanlarında çalışır. Gıda üretim sektöründe ambalaj üzeri baskısı yaparlar. Bu nedenle gıda sektörünün gelişmiş olduğu bölgelerde iş bulma imkanları vardır. Ülkemizde bu alanda eğitim almış meslek elemanlarının iş bulma şansı çok yüksektir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.